Ben de sarımı değiştirmek istiyorum. Eğer dışarıda giyinebilirsen.
Yani sorun değil ama kafam girmiyor. Yani ne yapacağım ben?
Tamam, ben sana yardım edeyim. Yüce Tanrım, ben ne yaptım? Düğme yerine gömleğin yakasını dikmişim. Lütfen endişe etme, makası getireyim.
Sandiya, makası buldun mu?
Hayır.
Biraz acele etsen. Buradan kes. Tam buradan kes.
Makası bulamadım. Ben başka bir şey deneyeyim.
Tanrım, bu UFO muydu? Ama bu da ne böyle? Düğme mi? Nereden geldi bu? Aa, yeni gelinin odasından gelmiş gibi görünüyor.
Bak sen, içeride romantik takılıyorlar. Kocam romantizmden hiç anlamıyor.
Beni bağışla. Galiba onun düğmesi yine koptu. Eğer istersen ben gömleğin düğmesini tekrar dikebilirim. Senin için bir sakıncası yoksa.
Gelecek sefere bir gömleğe düğme diktiğinde en azından yaka kısmında kafamı sokacak kadar bir boşluk bırak, olmaz mı? <laughs> Sadece şaka yapıyordum. Hemen alınmış gibisin. Düğme olmaması önemli değil. Zaten bugünlerde hava çok sıcak. Şimdi sen giyin, ben dışarı çıkıyorum. Ya bir şey daha. Bugün oy kullanmak için gideceğim. Yani dükkanda olamayacağım. Dün akşam söylemiştim ya.
Çabucak giyineceğim. Anne! Anne!
Yenge. Şu an evde kimse yok. Hanımım, beyefendi, Mohit abi, Çavi abla herkes dışarı çıktı. Ayrıca Vikram abiyle Mina yenge de kendi dükkanlarına gittiler.
Yani çok geç kaldım. Herkes oy vermeye gitti.
Yenge, sana birazcık çay koyayım mı?
Bekle!
Dinle. O da oy vermeye gidiyor. Onunla gideyim.
Ne oldu? İstediğin bir şey mi var yoksa?
Evde kimse yok. Herkes gitmiş. Ben geride kaldım. Acaba ben de seninle oy kullanmaya gelebilir miyim? Ben Çaturi'ye haber verip dönerim. Çaturi, dışarı çıkıyorum. Yarım saat sonra dönerim.
Suraj abiyle gidiyorsun değil mi?
Evet, oy kullanmaya gideceğim.
Öyleyse hemen git yengecim. Ama dönmek için acele etme. Olabildiğince eğlen ve istediğin zaman dön. Hanımım 2-3 saatten önce eve dönmeyecektir. Günler sonra ilk kez dışarı çıkıyor.
Özel tasarım bir saridir. Neler oluyor? Sabah romantizm. Şimdi de şehir gezisi mi?
Hey! Minakşi, sarıyı niye paketlemiyorsun?
Aa,
Hanımefendi bir saniye.
Vikram, sen de gördün mü?
Neyi?
Az önce Sandiya Suraj abinin motosikletine bindi. Motora binip gittiler.
Yani?
Ne?
İşte paketiniz. Yine bekleriz.
Gördün mü?
Motosikletle gittiler değil mi? Yani bir uçağa falan binmediler. He? Senin neyin var güzelim? Aklını yitirmiş gibisin bugünlerde.
Olanları anlamanı sağlamak deveye hendek atlatmaktan daha zor.
Bayım, bu sarinin fiyatı nedir?
850 rupiye efendim.
Şimdi onu boş ver. Farkında değil misin? O ikisi yavaş yavaş birbirlerine ısınıyorlar.
Öte yandan Sandiya kayınvalideme kendisini sevdirmeye başladı. O iyi gelin, ben kötü gelin oldum. Müthiş bir oyuncu. Hayatım, çok korkuyorum. Sinirden titremeye başladım.
Ben de sinirleniyorum. Hey hanımefendi, hanımefendi, sarılarınızı paketlesek.
Hayır hayır, artık istemiyorum.
Ama beğenmiştiniz. 2 dakikada paketlerim. Lütfen, lütfen. Mina gördün mü bak senin yüzünden sarıları almadan gitti. Aklını mı kaçırdın sen ya? Sabah sabah annem ev masrafları için para istedi benden.
Peki sen? Sen ne dedin?
Ne diyebilirim ki? Birkaç gün içinde vereceğimi söyledim. Ama gelecek sefer onu atlatmam çok zor olacak. O benim annem. Ne derse o olur. Benim annem her şeyi bir anda anlar.
Sandiya! Bekle. Orası değil. İşte burası. Gel. Nasılsınız Bay Çagan?
Sen nasılsın Suraj? Nasıl gidiyor?
Nereye böyle, eve mi?
Oyumu verdim, dönüyorum.
Öyleyse çocukların için biraz taze çerez al, olmaz mı? Çok severler.
Öyleyse 1 kilo kadar alayım.
Tamam. Bugünküler gerçekten çok taze.
Tamam.
Sen buraya sadece tatlı satmaya mı geldin?
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.